Selam arkadaşlar. Sizden istediğiniz kedi videosuna hoş geldiniz. Şimdi bahçeye çıkıp kedileri sevelim. Şimdi bir çıkacağım. Çıkınca orada belki gösteririm. Değişik sesler gelebilir. İçeride abim bir şeyler izliyordu. Neyse. Biz devam edelim. Asansöre vereceğim. Burada durduracağım. Birazcık bekleyin. Arkadaşlar şu anda videodayım. Asansördeyim. Evet, şu anda çıkıyorum dışarıya. Birazcık zorlanacağım. Şu kapıyı şöyle önce bir açayım. Yuvasına direkt gideceğim. Arkadaşlar burada da kediler var. Bakın şurada. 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 Şöyle giden bir tane daha kedi var. Bir sürü var. Birazdan yemek yiyince bir tanesi geleceğim. Bir tane kucağıma alıp göstereceğim. Bir tanesini alacağım. Galiba kucağıma alamayacağım. Ben şu an başkalarını da bir arayayım. Ya da şimdi bir tane alayım. Şu sarılı, şunun fıtığı var. Şu gösterdiğimin fıtığı var. Gel. Pıs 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 pıs. Gel pıs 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 pıs. Gel pıs pıs pıs. Hı. Evet, şurada bir tane kedimiz var. Şurada yemek yiyor. Şimdi gideyim bir size elini göstereyim. Onları. Rahat olan bir kedi. İşte şurası. Şuralarda var. Ve şurada olur mu olmaz mı bilmem. Burada da yok. Neyse, bugünlük belki bu kadar. Bugünlük bu kadar. Başka bir video için görüşürüz.